Beni hanımla bir resim çekecek mi?
Çözüm bir olmak.
Yat çekme boş ver.
Birliğin gücünü oluşturmak.
Oğlum o sudan dağıtsınlar herkes ya.
Çözüm güç birliği olmak.
Baba şöyle o sudan.
Divan Kurulu üyeleri için sizi mikrofona arz ediyorum.
Yarınlara gülümseyen çocuklar için Güç Birliği Partisi var sizin için. Yarınlara gülümseyen çocuklar için Güç Birliği
Birliği Partisi İl Başkan Yardımcımız Sayın Ömer Faruk Koç Bey'i arz ediyorum.
Türkiye, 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 Türkiye.
Çok değerli <clears throat> Güç Birliği ailesi. Heyecandan konuşamıyorum, kusura bakmayın. Değerli e, Cumhurbaşkanım, Esnaf Kefalet Başkanım, Esnaf Odası Başkanım, Manisa İl Başkanım, Alaşehir İlçe Başkanım, Turgut İlçe Başkanım, değerli Kulalı hemşerilerim, hoş geldiniz.
İnşallah Güç Birliği Partisi Kula İlçe Başkanı olarak adım adım ilerlemeye devam edeceğiz. Köylere, şehirlere, yapmamız gereken her şeye adım adım ilk adım attık. İnşallah hepimiz için hayırlı olur.
Dileğiyle. E, kendime öncelikle hoş geldin diyorum ve size umarım e, çok iyi şeyler katacağıma inanıyorum. Teşekkür ederim.
Kendisiyle onur duyduk, gurur duyduk. Ben şahsım ve sizler adına yeni görevinde bir kez daha tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin, mikrofonu arz ediyorum.
Güç Birliği Partisi Genel Başkan, Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı olarak gençlerimizi ön planda görmek istiyoruz. Birlikte güçlüyüz, birlikteyiz.
Sevgili ailem, e, beni bu göreve layık gören sevgili yöneticilerime, e, sevgili büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Bana böyle e, müthiş bir kaleyi e, güvenerek teslim ettiklerinden dolayı e, minnettarım. E, bu kutsal yolda hep beraber adım adım partimizi hak ettiği yere, yerlere getireceğimizden çok çok eminim. E, başkanım, askerlerimle beraber böyle söyleyeyim, kalemi bana devrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte en güzel projelere imza atacağımızı hep birlikte umut ediyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, değerli Kula halkı, ben Turgut Cumhurşanlı, Güç Birliği Partisi kurucu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı ve yerel yönetimlerden sorumluyum Türkiye'de. Burada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Önce bunu huzurlarınızda arz etmek istiyorum. Sayın İbrahim Başkanımıza bu kongreleri için çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki değerli Kula'mızda, Kula ilçemizde ve Kula ilçemizi partimiz adına gerektiği yerlere getireceğine yönetimiyle beraber hemfikiriz. Genel merkez olarak yönetim kurulu üyelerine ve arkadaşlarına da, kadın kollarına da çok teşekkür ediyorum. Görevlerinde üstün başarılar diliyorum. Biz Güç Birliği Partisi'ni kırk sekiz arkadaş oturduk, planladık. Uzun bir aradan sonra Güç Birliği Partisi'ni kurma kararı verdik. Biz Güç Birliği Partisi'nden ziyade Güç Birliği Hareketi'ne sahibiz öncelikle. Biz Güç Birliği Hareketi olarak neyiz onu ben size bir açıklayayım. Bizim bünyemizde Güç Birliği Hareketi olarak elli üç dernek, üç konfederasyon, iki federasyon, Kooperatiflerimiz, iki sendikamız vardır. E, bunun yanında dört bin altı yüz yirmi iki ticari ortaklıklarımız, otuz iki Avrupa ülkesinde dış devletlerde ticari temsilciliklerimiz ve bunun yanı sıra üç yüz altmış beş ticari mümessilliklerimiz vardır. Ve bunun yanında biz Güç Birliği Partisi olarak siyasi bir oluşuma karar verdik ve siyasi oluşum için Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için, vatanın milletin bölünmez egemenliğini korumak için, çoluğun çocuğun rızkını korumak için, Cumhuriyet'in sarsılmaz temellerini korumak için siyasi parti kurmaya karar verdik ve siyasi partimizin adı da Güç Birliği Partisi oldu. Bizler yirmi dört Şubat iki bin yirmi yılında Yargıtay ve İçişleri Bakanı'nın kararıyla onaylandık. Dosyalarımız onaylanmıştır. on beş günlük resmi gazete süresinde bu izinle alarak Türk siyasi tarihinde yerimizi aldık ve siyasete başlamış olduk. Bugün değerli misafirlerim, Güç Birliği Partisi altmış beş altmış altı il ve ilçelerinde teşkilatlanmalarını il bazında ve ilçe bazında tamamlamış olup seçim yeterliliğini kazanıp önümüzdeki genel seçimlere, yerel seçimlere hazırlanan bir siyasi parti olarak yoluna, hedefine adım adım ilerlemektedir. Bizim bu anda e, yapmış olduğumuz bu e, çalışmada Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletimize seksen bir ilimizin ve dokuz yüz otuz iki ilçemizin teşkilatlarını kurarak hedefimize adım adım yaklaşmak ve bu hedefi kapatmaktır. Şu anda tüm e, arkadaşlarımız genel merkez olmak üzere Türkiye'de çalışmalarına son hızla gece gündüz devam etmektedir. Ben tekrar Kula'ya, Manisa ilçemize, Sayın Manisa ilçemizin değerli başkanı Baran Tanış Başkanıma bu görevleri tevdi ettik ve aldı ve kabul ettikleri için sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Kendilerine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hürmetlerimi arz ediyorum. Ben Manisa ilçemizin Baran Başkanımla, pardon Manisa ilimizin Baran Başkanı, özür dilerim Yunus Başkanım, dille Türkçe biliyor. Oluyor. Şeşer beşeriz işte, görüyorsunuz değil mi? Manisa ilimizin Baran Başkanımla hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. Buna genel merkezimiz de şu anda kalben inanmaktadır. Kula ilçemizi tebrik ediyorum. Diğer ilçelerimize tebrik ediyorum. Alaşehir ilçemize talip olan değerli başkanıma da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum bu arada. Tekrar kongremiz hayırlı olsun Kula ilçemize, Manisa ilimize ve tüm Türkiye'mize. İnşallah Allah bu emeklerinizi zayi çıkarmayacaktır. Biz Güç Birliği Partisi olarak yedi yirmi dört üç yüz altmış altı gün yedi saat sizin değerli halkımızın herkesin emrindeyiz. Karınca misali bir damla su taşıyabiliyorsak bu davaya sizlerle beraber ne mutlu bizlere. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Değerli misafirler, bu güzel ve anlamlı günde bizlerle birlikte oluşunuz bizleri, bizleri gerçekten çok mutlu etti. İbrahim Başkanıma öncelikle bu Kula İlçe Kongremiz, Kula'mızın önderi olarak bugün ilk temelinin atış gününde kendisini can gönülden kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Bundan sonraki süreç zarfında Güç Birliği Partisi adına yapılması gereken en büyük ve en güzel çalışmalar sürecinde Sayın İbrahim Kaptan önderliğinde Kula kalkınma projeleriyle ilgili yapılacak olan tüm çalışmalar doğrultusunda bundan sonraki tek yetkili ve tek sorun, sorumlu Sayın İbrahim Kaptan'dır. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok daha güzel ve çok daha anlamlı bir dönemde sizlerle birlikte karşı karşıya gelebilirdik ama e, gerçekten son üç dört gündür e, üzüntüler içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, öncelikle şunu da belirtmek istiyorum, yani çalışmalarımızı sürdürüyoruz derken Sayın Genel Başkanımız, kurucu Genel Başkanımız Sayın Ali Karnap e, an itibariyle geçirmiş olduğu kalp spazmı nedeniyle bizleri derinden üzmüştür. Ama kendisine de atmış olduğum mesaj ve yapmış olduğum görüşme doğrultusunda kendisine şunu bizzat belirtmişimdir. Çünkü bizim Genel Başkanımız o kadar güçlü, o kadar koca yürekli bir kişiliğe sahip ki kolay kolay gitmek yok dedim Sayın Genel Başkanım. Daha Türkiye'de, Türkiye'nin kalkınma projeleriyle yapacak o kadar çok işimiz var ki öyle gitmek yok. O yüzden kendisine buradan sizlerin huzurunuzda geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yakın süre zarfında birkaç gün içerisinde Allah'ın izniyle kendisi tekrardan aramızda olacak. Tekrardan sahalara inecek. Güç Birliği Partimiz ve Güç Birliği ailemiz adına yapılması gereken e, tüm çalışmayı, verilmesi gereken bütün mücadeleyi vereceğiz. Biz birlikte güçlü olmanın hedefleri içerisinde yola çıktığımız süreç zarfında Allah'ın izniyle bu birliklerimizi devam ettirebilmek için birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Bu güzel tabloyu burada görmek gerçekten bizleri çok mutlu etti. Ee, üzüntülüyüz biraz. Malum Genel Başkanımızın e, yaşamış olduğu küçük bir rahatsızlıktan dolayı üzüntülüyüz. Rabbimden acil şifalar diliyorum kendisine. İbrahim Kaptan Başkanıma tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygılar, hürmetler sunuyorum.
Ben de
Mikrofonla konuşmaya çok alışkın değilim. Ee, Alaşehir ilçesi
Güç Birliği Partisi Alaşehir İlçesi Başkanı olarak öncelikle Başkanımız Ali Karnap Beyefendi'ye çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. O kadar güzel gözlerle bakıyorsunuz ki ışıl ışıl çıktığımız hiçbir yolda yalnız kalmay- kalmayacağımızı, hep bir bütün içerisinde, bütünlük içerisinde ilerleyeceğimizi o kadar rahat görebiliyorum ki ee, bu yolda bizlerle birlikte olan herkese, bütün başkanlarıma, il ve ilçe başkanlarıma saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepinizi sevgi, saygı, hürmetlerimle selamlıyorum. Güç Birliği'nin e, biz kimliğine inanmış koca yürekli çınarları. Hepinize selamlar. E, bugün aranızda olmak isterdik. E, malumunuz e, kısa bir rahatsızlığımızdan dolayı yanınızda e, bulunamıyoruz. E, ama birbirinden güzel, kıymetli can başkanlarımız, üst yönetimimiz, il başkanımız, ilçe başkanımız, Kula'da, Kula ilçe başkanımız, İbrahim Başkanım, Kula yönetimimiz, hepinizi canı gönülden destekliyorum. Ee, Kula ilçe kongremiz partimize başta olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.
Değerli başkanım, sizler bizim, siz bizim çınarımızsınız. Çınarın kökü giderse dalları gurur. Siz bizim çınar ağacımızsınız. Bu vatana, bu millete, bu davaya, bu bayrağa lazımsınız. Bir an önce aramızda görmek istiyoruz değerli başkanım. Size Ege'den, Manisa'dan, Kula'dan kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlarımızı sunuyoruz değerli başkanım.
Selamlar, kocaman yürekten selamlar Kula'mıza, Manisa'mıza.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Var mı bir arzunuz, isteğiniz?
Hayırlısı olsun, kongremiz hayırlısı olsun. Ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Amin Sayın Başkanım, amin cümlemize.
Saygılarımla.
Sağ olun başkanım, tekrar geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.